Arifler hem arıdır hem arıtıcı. Güzel canlar, arif insanlar kimseyi incitmezler, üzmezler. Konuşurken kendilerini arıtır, karşıyı arıtırlar. Hem farka gelir, hem farka getirirler. Bir yönüyle farka gelmişlerdir. Ama farka geldik demezler. Böbürlenmezler. Onlar anlatırken de kendi eksiklerini tamamlar. Acaba eksiğimiz var mı diye düşünür, tefekkür ederler. Ondan dolayı arifler hem arıdır hem arıtıcıdır. Ondan dolayı sevgili canlar, bir arif insanın bir tebessümü, cahil insanın bin kez ibadetinden eftaldır. Çünkü arif her ne konuda olursa olsun onun bilincinde, onun sevdasında, onun hali içerisindedir. Ama cahil insan sade nefsi için yaptığını yapar ama asla cahilliğinden geri kalmaz. Yine yapacağı cehaliyeti yapar. Tabiata, doğaya, insana sevgisini kaybeder. Ondan dolayı Allah cahil insanlara güzellikler, aşklar, muhabbetler ihsan etsin ki aşıkların, sadıkların, ariflerin halinden anlasınlar birazcık diyorum. Marifet ehlinin ilk makamı edeptir. Sevgili canlar, Yüce Hünkar Hacı Bektaşı Veli Sultan, ayağa kalkıyorsan hizmet amaçlı kalk. Konuşuyorsan hikmet amaçlı konuş. Oturuyorsan edep erkan ile otur demiş. Ondan dolayı marifet ehlinin ilk makamı edeptir demiş sevgili canlar. Edebe dikkat çekmiş. Konuşurken, otururken, büyüklerin yanında Büyüklerin yanında, her ortamda, oturmuş olduğunuz yerlerde edep erkan ile oturun. Saygıda kusur etmeyin. Zira insanı kamilin olduğu yerde, arifi billahların olduğu yerde, birlik ve beraberlik meclislerinin olduğu yerde zira hak vardır demiş sevgili canlar. Hakkın olduğu yerde edep erkan da vardır. Edebimize, erkanımıza dikkat etmeliyiz diyorum. İnsanın cemali sözünün güzelliğidir demiş o yüce hünkâr. Canlar, sözümüzün güzelliğini bilmemiz lazım. İnsanın cemaline yansımıştır ilahi nur. Hakkın vasfı, hakkın gücü, hakkın kudreti insanın cemaline yansır sevgili canlar. İşte o cemalde hakkın varlığı okunur, hakkın güzelliği okunur, hakkın hali okunur sevgili canlar. Ondan dolayı insanın cemali sözünün güzelliğidir demiş. İnsan cemalinden insanın güzelliği bellidir sevgili canlar. Tabii ki bu arada bizler insanları seveceğiz. Cemal Allah'ın cemalidir. Cemal Allah'ın güzelliğidir. Cemal Allah'ın nurudur. Hiçbir kimse insan cemaline kötü konuşmamalı ve insan cemalinden yüce yaratıcı seyrediyor gözlerimizden. Lisanımızdan konuşuyor, kulaklarımızdan duyuyor, burnumuzdan kokluyor, dilimizle söylüyor sevgili canlar. Bu yüce yaratıcının kendi hali, kendi ahvalidir. Ondan dolayı insan tepeden tırnağa hakkın yansımasıdır sevgili canlar. İnsan ola ki, insan ola ki bütün yaratılmışı hoş göre, tüm insanları hoş göre, tüm insanları bağrına basa, tüm insanları vahdetinde gezdire, vücut bula sevgili canlar. Ondan dolayı aşıklarımız her zaman çok güzel bir şekilde ifade etmişler. Sözleriyle, beyitleriyle hep insanlığı, hep ehli beyti, hep hakkın varlığını, güzelliğini anlatmışlardır.
Ondan dolayı sevgili canlar, ne yaptığımızı bileceğiz. Sözümüzle, özümüzle, her halimizle birliği sağlayacağız sevgili canlar. İnsanın cemali sözünün güzelliği diye Yüce Hünkârım ondan dolayı söylemiş. Nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme. Kimseye tatbik etme. Bize ağır gelen bir şeyi, şimdi sevgili canlar, yolda giderken bizim eşimize, kızımıza söz söyleseler, laf atsalar, ileri geri görüş konuşsalar, bunu biz ne kadar hazmedebiliriz? Edemeyiz değil mi? Neden edemeyiz? Çünkü birisi bizim ailemize söz söylüyor. Çirkince sözde bulunuyor. İşte ondan dolayı demiş ki, nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme. Siz kimsenin kapısını çalmayın. Kimsenin karısına kızına söz söylemeyin. Bütün insanların karısını kızını kendi karınız kızınız gibi bilin. Kendi anneleriniz gibi bilirseniz kimsenin kapısını çalmaz, kimse de sizin kapınızı çalmaz sevgili canlar. Yüce Hünkâr ondan dolayı nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme buyurmuştur. Hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız. Canlar, yaratıcı bizi öyle bir şekilde yarattı ki, ahseni takvim dedi. Tüm güzelliğini, tüm varlığını biz insanlara bahşetti. Nurundan nur verdi. Nefesinden nefes verdi. Aşkından aşk, sevdasından sevda verdi. Peki biz yaratılmış insanın Hakk'ın yarattığını biliyoruz. Hakk'ın yarattığına kusur buluyoruz. Zira bizler de beşeri insanlarız. Hata yapabiliriz, kusur işleyebiliriz, yanlış yapabiliriz. Burada erdemlilik, o insanları hoş görmek, bağışlamaktır sevgili canlar. Çünkü özüm der ki, insan düşer kalkar, yine de yürür. Mesele burada nefsimize ağır geleni hiçbir insana uygulamamaktır sevgili canlar. Hiçbir milleti ayrı görmeyiniz.
Hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız. Canlar, bütün insanların her halini kendimizde görür, kendimizce benimsersek kimseyi dışlamayız, tüm insanları olduğu gibi kabullenir, hoş görürüz. Eğer bir insanın yanlış bir gidişatı varsa, yanlış bir hareketi varsa, bu hareketi de sevgiyle, dostlukla, muhabbetle, güzellikle, engin ve turaplıkla onu kendinden soyutlamadan, onu dışlamadan, onu kucaklayarak, onu bağrına basarak onu anlatmamız ifade ediyor ki, gerçek sevgiyi verdiğiniz zaman tüm insanları kazanır, tüm insanları kendinize bend edersiniz. Sevgi işte böyle bir şey ki, o sevginin karşısında hangi bir insan var ki diretecek ve o sevgiye karşı gelecek sevgili canlar? Tüm güzellikleri sevgiyle başaracağız. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Sevgili canlar, bundan sonra aşığımıza bir yer vereceğiz. Sevgiyle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. İlimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Aşkla gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyoruz. Ve aşkın, sevginin, sevdanın ne olduğuna kısaca bir değinelim efendim. Şimdi ilim nasıl tezahür ediyor? İnsandan. Aşk insandan, sevgi insandan, muhabbet insandan, ilim, bilim, teknoloji insandan tezahür ediyor. İnsan yüce varlık, ilimi keşfeden, var olanı bulan, irdeleyen, ilim vardı, İnsanlar onu aradı, buldu ve keşfettiler. Ama bu insanoğlu buldu bunu. İnsanı bilmezsek bizler ilimin farkında olamayız. Hani ilimden ayrılmayalım. İnsanlar bazen hürafeyle konuşuyorlar, hürafe anlatıyorlar diyorlar ya. Canlar, şunu anlayamıyoruz ki ilim biz insanlardan tezahür ediyor. İlmi bulan bilim insanlarıdır.
Bilim insanları olmazsa ilim aranıp bulunur muydu? Teknoloji aranıp bulunur muydu? Güç, kudret, hikmet aranıp bulunur muydu? İnsan varlığı irdeledi, her irdelediğinin içinde, irdelemenin içerisinde özünü buldu, gerçekliğini buldu, aşkını buldu, sevdasını buldu, hakkı buldu ve hakkı bir elbise olarak giydi. Vücutuna giydi sevgili canlar. Vücutuna giydi, hakla bir oldu, hakla vücut buldu. Vahdeti vücutunda tüm sırları çözmeye başladı. İnsan denasında öyle şeyler gizli ki, daha ilimin bulamadığı, daha ilimin daha başlamadığı insan DNA'sında o kadar sırlar gizli ki, ilim, insan gücü, insan beyni, insan şuuru bunu tamamen çözecek. İnsanın nasıl bir hakkın hırkasını giydiğini, nasıl bir hakla vücut bulduğunu, hakkı vücutunda taşıdığını, hakkın bir zerresi olduğunu anlayacak. İşte ondan dolayı bizler ilim, ilim, ilim diyoruz. Yüce Hünkârımız da ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyor sevgili canlar diyoruz.